Merhabalar, Dijital Eğitim ve Yapay Zekâ Topluluğu olarak 12 Aralık'ta Eskişehir gezimiz gerçekleşecek ve biz bu geziyle alakalı üyelerimizi dahil etmek için bir kayıt formu yayınlamıştık. Kayıt formumuzun kura çekimi sonra beraber yapacağız. Bunu canlı formatta yayınlayalım istedik çünkü bütün üyelerimiz görsün, hani burada nizami şekilde yani üyelerimizin arasından seçtiğimizi, burada herhangi bir taraf olamadığımızı göstermek istiyorum objektif sunum yapma açısından. Şimdi kura çekimimize geçebiliriz. Katılımcılarımızın ad soyad bilgileri, bunun dışında bölüm bilgileri var. Diğer bilgilerini şu an koymadık canlı yayınladığımız için. Buradan görebilirsiniz katılımcılarımızı. Şöyle kabaca göstereyim. 69 tane kaydeden katılımcımız mevcut. Bu 69 kişi arasından 10 asil 10 tane de yedek üye seçeceğiz. Şimdi bunu kapatabiliriz. Şöyle sürüklüyoruz ve yapay zekaya şöyle bir evet, şimdi tıklayacağım ve yapay zeka bizim adımıza 10 asil 10 yedek üye seçecek bu dosyadan. Şöyle yayınladım. Yapay zeka şu an analiz ediyor. Şimdi çekimimiz başarıyla yapıldı. Evet, asil katılımcılarımız Hilal Cebeci, Ayşegül Güler, Metehan Kumtepe, Gaye Elif Cebeci, Nurke Güler, Sema Nur Doğruer, Fulden Dağ, Seyfali Eren, Oğulşat Agayeva, Ravza Bayrak. Bu 10 kişi asil katılımcılarımız. Yedek katılımcılarımızı hemen söyleyelim. Zehra Nur Kuzucu, Zeynep Bilbey, Tuana Can, Fatma Zorluk, Ayşenur Kara, Rezzan Sapmaz, Tuana Nur Karakuş, Havin Garip, Hatice Yılmaz, Ayşenur Can. Eğer asil üyelerimizden katılım şartlarını gerçekleştirememiş üyelerimiz çıkarsa veya onlar katılamayacaklarını bildirirlerse yedek üyelerimizi çağıracağız. Bu şekilde topluluk üyelerimizden 10 arkadaşımızı Eskişehir gezimize dahil edeceğiz. Anadolu Üniversitesi'ne gideceğimiz ve Eskişehir'deki çeşitli lokasyonları ziyaret edeceğimiz gezimize 10 tane topluluk üyemiz yönetim kurulu üyeleriyle beraber gezmiş olacaklar inşallah. Kura çekimimiz bu şekilde sonuçlanmış oldu. Kura çekiminde isimleri geçenleri tebrik ediyorum. İnşallah güzel ve verimli bir gezi olur. Sonraki etkinliklerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.